Abi A Y T çözme sırası nasıl olmalı sence? Ben kendi çözdüğüm fen, sonrasında matematikti. Ee, bence ilk başta matematiği çözmektense feni veya işte S O S biri veya S O S bir olacak zaten, matematiği başka sonrasında atamazsınız. Bence o kısımları çözmek daha mantıklı. Sonrasında artık e, matematiğe geçmek, sona matematiği bırakmak mantıklı. Biraz daha sınav taktiklerini konuşacak olursak da arkadaşlar, şu anda A Y T ve T Y T çözme sıralamanızı çok değiştirmeyin. Bu çok önemli bir mevzu. Çünkü sürekli değiştirdiğiniz zaman artık e, yalama oluyor sınavda, kafa karışıklığı yaşıyorsunuz, çok ciddi problem yaşıyorsunuz. O yüzden e, belli bir sıraya artık sadık kalın. Sürekli sıralama değiştirmeyin. Bu çok yaptığınız bir hata. Aynı zamanda artık çözdüğünüz A Y T genel denemelerini bir kere bir kere daha çözmeye alışın. Yani ben bir A Y T genel denemesini çözdüm. Hala yüz seksen dakikada elli altmış dakika zamanım kaldı. Hani artık bitti zaten bu deneme gibi yapmayın. Y K S'yi çözüyormuş gibi prova yapın arkadaşlar. Bu çok önemli sizler için. Ve sevgili arkadaşlar, bir, bir dakikanız, hatta bir dakika bile değil, on saniyenizi ayırıp bir canlı yayına beğeni bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz.